Selam. CNC makineleriyle çalışıyorsanız, her saniyenin önemli olduğunu bilirsiniz. Bu kısa videoda, makinenize belirli bir süre durmasını söylemek için G04 komutunu, bekleme komutunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Bu, özellikle küçük bir sabrın işe yaradığı zorlu operasyonlar için büyük bir fark yaratabilir. Peki, G04 ne anlama geliyor? Temel olarak, G04 CNC makinenize durmasını ve beklemesini, devam etmeden önce biraz beklemesini söyler. Bunu genellikle takımınızın kesim yapmadan tek bir yerde kalmasını istediğinizde kullanırsınız. Örneğin, delinmiş bir deliğin dibinde beklemek, talaşların temizlenmesini sağlamak veya soğutma sıvısına işini yapması için zaman tanımak gibi. Bu sadece yavaşlamakla ilgili değil, kesimlerinizin temiz olmasını ve takımlarınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlamakla ilgili. İşte nasıl kullanıldığı, C04X veya C04P. X ile bekleme süresini saniye cinsinden ayarlarsınız. P ile genellikle milisaniye cinsinden çalışırsınız. Size birkaç örnek vereyim. C4, X2 0, 2 saniye bekle demektir. G04 P500, yarım saniye bekle demektir. Çünkü 500 milisaniye 0.1 saniye eşittir. Makinenizin kılavuzunu her zaman kontrol edin çünkü bazı modeller bunları biraz farklı şekilde ele alabilir. Pekala, gerçek bir programa koyalım. Bir delme döngüsü yaptığınızı hayal edin. G81 X10, Y20 Z15, R200, F100. G80, burada bir delik deliyoruz. Sonra devam etmeden önce her talaşın çıktığından emin olmak için 1,5 saniye bekliyoruz. Basit, değil mi? Bir ipucu, G04'ü aşırı kullanmayın. Her ekstra saniye birikir ve ihtiyacınız olmayan yerlerde bekleme kullanırsanız, döngü süreleriniz artar. Sadece teknik nedenlerle bu duraklamaya gerçekten ihtiyacınız olduğunda kullanın. G04 için bu kadar. Bir dahaki sefere G05 ve G06 gibi özel fonksiyonları ele alacağım. Kaçırmayın, abone olun ve orada dikkatli olun.